Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Hoş geldiniz, beş gittiniz. Bugün havalimanına gidiyorum. Havalimanında etkinlik var. Spotter etkinliği. Bu spotter etkinliğinde ne oluyor? Bir seyir terası var ve bu seyir terasında uçakların kalkışını ve inişini çeşitli kameralarla çekebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle pistin yakın bir yerine konumlandırılmıştır diye düşünüyorum. İlk kez gideceğim. Buraya bu etkinliğe şuradan katılabilirsiniz. İGA'nın kendi sitesi var. İGA'nın kendi sitesine giriyorsunuz ve Spotter etkinliğine katılmak istiyorum diyorsunuz. Bir form var. İşte kimliğinizi atıyorsunuz, fotoğrafınızı atıyorsunuz. Herhalde güvenlik içindir diye düşünüyorum. Bu formu dolduruyorsunuz. Yani hafta başı doldurduysanız hafta sonuna kadar sizi arıyorlar. Diyorlar ki işte bu etkinliğe katılacak mısınız? Katılacaksanız işte -2. katta şurada buluşacağız tarzında bir bilgilendirme telefonu geliyor. Ben de süreç bu şekilde işlemişti. Bugün 5 Kasım Cumartesi. Genelde cumartesileri yapılıyor diye düşünüyorum. Hani hava da güzel bugün, böyle keyifli de bir hava var. Deneyim videosu olacak benim için de bu. Merak da ediyorum. Havacılık merakım da var. Sizlere bu süreçleri tek tek anlatacağım.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update
Bu arada beni hangi uçak tipleri heyecanlandırıyor diye soracak olursanız, sormuyorsunuz ama ben gene de söylemek istiyorum. Mesela Boeing 777-300ER beni çok heyecanlandırıyor. Büyük bir ihtimalle denk gelirim yani, birkaç saat orada duracağım. Airbus A330 beni o kadar çok heyecanlandırmıyor. Yani bir Boeing kadar cüsseli bir uçak değil.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Arabayı park ettim. -2. katı bulmaya çalışıyorum. Burada 7 numaralı kolonun önünden servisler kalkıyormuş.
Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song.
Alan hakkında size bilgi vereyim. Şimdi hatta kamerayı şöyle ters çevireyim. Şöyle pisti görüyor musunuz bilmiyorum. Burası spotter alanı, çekim alanı, teras, çekim terası diye geçiyor daha doğrusu. Keyifli, güzel. Uçaklar geliyor, gidiyor, iniyor. Direkt önümüzde geçiyorlar. Şimdi kamerayı bir arkaya bizi burada indirdi. Burada indirdikten sonra şu alanda gördüğünüz gibi fotoğraf meraklıları, havacılık meraklıları fotoğraflarını çekiyor. Şu an bir tane uçak indi, bir de paralelde bir başka uçak daha iniyor. Onların fotoğraflarını çekiyorlar. Şöyle bir teras alanı yapmışlar. Ve burası da terminal kısmı. Mesela şu an iki tane uçak paralel bir şekilde iniyor.
Dönecek bir daha mı?
Evet.
Saat 1.30'da -2. kattaki 7. kolonun oradan bir servis kalktı ve bizi yaklaşık 8 dakikalık gibi bir yolculukla buraya kadar getirdi. Bu servis saat 4'te ve saat 5'te tekrar buraya geliyor. İnsanları buradan alıp tekrar terminal binasının oraya geri götürüyor. Birazdan servis gelecek ve günü burada noktalamış olacağız. Beğendim, gelinir, bir daha gelinir ama kalın giyinmenizi tavsiye ederim. Rüzgar her daim var. Hasta olmamak için sağlam giyinmeniz gerekiyor. Her ne kadar güneş de olsa rüzgar var. Öyle, buradan aktaracaklarım bu kadar. Kapanışta birazdan yaparız. Evet, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Böyle uçakların iniş kalkışıyla güzel bir video oldu. Videoyu burada kapatıyorum. Yine bir başka etkinlikte, bir başka böyle aksiyonlu güzel şeylerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın.